Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize oyun oynarken, PUBG Mobile oyun oynarken cihazınızdaki donu ve kasmaları önleyebilirsiniz ve ortadan kaldırabilirsiniz, bunu göstereceğim. Arkadaşlar sizlere bir dosya vereceğim. Sizlere bu dosyayı indirip kurduktan sonra cihazınızda hem 60 FPS hem de 90 FPS hissi alabileceksiniz. Birazdan her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Göstermeden önce de arkadaşlar aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar her hafta video paylaştığımız için kasma sorunu ile ilgili sizin için de yararlı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada vereceğim dosya bansızdır, yani çok güzel bir dosya. Zaten kurduktan sonra farkı göreceksiniz, performansı göreceksiniz. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi şimdi birlikte videomuza geçelim. Şimdi dostlar ilk önce sizlere bu videonun açıklamasında bir tane link vereceğim. Dosya linki. Açıklama kısmına tıklıyorsunuz ya da yorumlar kısmına tıklıyorsunuz. Sizleri direkt dosya linki karşılayacaktır. Yavaş yavaş anlatacağım ki anlayın arkadaşlar. Bunun için videoyu ileri sarmayın. Şimdi açıklama kısmındaki ya da yorumlar kısmındaki linke bir kez tıklıyorsunuz. A50 ve 60 FPS var işte dosya linki. Tıklıyorsunuz aga. Tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt Chrome'a atacaktır. Bakın bizleri buraya attım. Burada 5 saniye beklememiz gerekiyor. 5 saniye bekledikten sonra karşımıza linke 2 çıkacaktır. Gördüğünüz gibi karşımıza linke 2 çıktı. Şimdi linke 2'de basıp geri tuşuna basacağız. Hızlı bir şekilde linke 2'de bas, geri tuşuna bas. Eğer böyle bir şey karşılarsa tekrardan aynısını yapıyorsunuz. Linke gide bas, geri şuna bas. Sonra tekrardan linke gide basıyorsunuz ve bizleri direkt mediafire.com sitesine atacaktır. Kasma sorun çözümü 60 artı 90 FPS hissi. Buradan dosyamızı indiriyorsunuz. İndirdikten hemen sonra hemen ZArchiver uygulamasını açıyoruz. ZArchiver uygulamasını açtık arkadaşlar. Bu arada ZArchiver uygulaması nedir derseniz arkadaşlar dosyamızı kuracağımız yer. ZArchiver uygulamasını arkadaşlar Google'dan ya da Play Store'dan yazarak bulabilirsiniz. Zaten şu an ismi yazıyor ekranda. ZArchiver yazarsanız çıkar. Yeşil bir profili var. Şimdi indirdikten sonra ZArchiver uygulamasını açıyorsunuz. Ardından buradan Download klasörü var. Download'a bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra bize direkt dosyamız karşılayacaktır. Bakın aşağıda kasma sorun çözümü 60 artı 90 FPS. Üzerine tıklıyorsunuz ve karşımıza buraya çıkart var. Buraya çıkarta bir kez basıyorsunuz. Buraya çıkarta bastıktan sonra direkt yukarıdan bir tane klasör çıkacaktır. Kasma sorunun çözümü 60 artı 90 FPS. Çıkan klasörü bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra karşımızda arkadaşlar iki tane seçenek var. 60 FPS ve 90 FPS seçeneği. Buradan hangisini yapacağız? Cihazınız arkadaşlar kötüyse 60 yapıyorsunuz. Böyle orta derecedeyse ya da iyiyse 90'ı seçiyorsunuz. Eyzela şivede Resulullah. Ezan okunu. Şimdi ben buradan 60 seçiyorum mesela. Sonra files var içinde. Files'ı basılı tutup kopyala diyeceğim. Yukarıdan files'ı basılı tutuyorum. Kopyala diyorum.
Sonra yukarıdan 60 FPS'e tıklıyorum. Cihaz adası Android. Sonra dataya basıyorum. Aşağı geliyorum. Com.tencent.ig'yi buluyorum. En aşağı geliyorsunuz. Bakın burada. Nerede? Bakın burada. com.tencent.ig. Tıklıyorsunuz buna ve kopyaladığımız file'ı buraya yapıştıracağız. Bakın aşağıda yapıştır tuşu var. Oraya basıyorsunuz. Tüm dosyaları uygula deyip değiştire basıyorsunuz. Tüm dosyaları uygula değiştire basıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Buraya yapıştırdıktan sonra arkadaşlar gidip kendinize oyunun kimliğini çıkarabilirsiniz. Yani 60 FPS ya da 90 FPS hissi alacaksınız ve telefonunuz neredeyse canavara dönüşecektir. Videomun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.